Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hindistan, Mumbai'deyim. Gecekondu Mahallesi'ne gideceğim. Ee, dünyanın en büyük çamaşırhanesine gideceğim. Etrafı göstereceğim. Umarım kaçırılmadan gelirim. Ve bu da bugünün kıyafeti. Bir Hintli gibi giyindim. Şu kafamdakine bindi deniyor. Ee, bindinin anlamını sordum aslında, böyle spiritüel bir anlamı var mı diye. Ama e, önceden kadınlar, evli kadınlar <laughs> takıyormuş bunu, yapıştırıyormuş alınlarına. Şimdi bir moda haline gelmiş. Evli bekar herkes bundan yapıştırıyormuş. Ben de bir tane aldım.
The tour guide in Mumbai from last eight years. We are here to see prime location and it's connected to Dharavi Road. So Dharavi is like a good location, just a living of standard is low. That's why it's called slum.
Aa.
Otherwise, if you see, they have a proper construction. There is no gangsters, mafias and all, and proper housing.
Which way?
This way.
Her yer çöp içinde. Her yerde çöp var. Her yerde.
Baba.
Aa, amcam tıraş yapıyor. Bu rengi sevdiğim için seçtim ama <laughs> sanki birazcık arada çok parlıyorum.
Benim bugün gezeceğim Gecekondu Mahallesi, Mumbai'nin en ünlü gecekondu mahallesi olan Dharavi. Ee, burada insanlar küçük atölyelerde plastik ayrıştırma, deri işçiliği, seramik gibi işlerde çalışıyor. Hem de o atölyede çalıştığı yerde yaşıyor. Yani hem çalışıyor hem yaşıyor küçücük bir odada. Ben burayı gezmek için üç saatlik özel bir tur aldım. üç saat için iki bin beş yüz rupi ödedim. E, tur aldığım şirketi açıklamalara ekleyeceğim. Eğer gelirseniz onlarla iletişim kurabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim.
गीत मेरे पंछी गा रहे हैं आसमानों में, पंछी गा रहे हैं आसमानों में, जग को बहलाते हैं, जग को बहलाते हैं, जग को बहलाते हैं, जग को बहलाते हैं।
Burası plastik ayrıştırılan yermiş. Plastikler buraya Mumbai'nin dışından da geliyormuş ve renklerine, işte türlerine göre ayrıştırılıp yeniden dönüştürülüyormuş. Ama burada ayrıştırılan şeyler tek bir şeyde kullanılmıyormuş. O da su şişesi. Yani dönüştürülen plastikler su şişesi yapımında kullanılmıyormuş. İnsan sağlığına zararlı olduğu için. Hava çok sıcak. Birazdan bayılabilirim.
Look at the baby.
Aa, hello.
Hi.
Hello.
शादी कर लो ना इससे, इससे इसको लेके आ जाओ।
<laughs> Ay kız çok güzel giyinmiş.
<laughs> अच्छा, शादी करके कैसा लग रहा है हम लोग को?
हम लोग को तो अच्छा लग रहा है।
अच्छा लग रहा है। ये दो तीन साल बाद पूछूंगा।
Ağlama. <laughs>
हाँ, बोलेगा ना परे, बोलेगा परेशान हो गया भाई।
Burası da burada çalışan insanlara yemek yapılan bir yermiş. İnsanlar günde on on iki saat çalıştığı için e, yemek yapmaya vakit bulamıyorlarmış. Dışarıdan yemek hem vakit olarak hem de e, maddi olarak daha uyguna geliyormuş.
Bu abi burada yemek yapıyor.
हाँ बहुत थक जाओ ज्यादा ना।
Sinekli ortamda elleriyle. Şurada da oturma yeri var.
बताओ यार, चार बजे उठ के सही करो।
Yiyebildiğin kadar yemek elli rupi. Yani ne kadar yapıyor? yirmi yirmi beş lira falan yapıyor. Aşırı hijyenik. Aşırı. Elleriyle şimdi bunu süzüyor. Bir süzgeç olarak abinin eli. Çok güzel. İçerisi de böyle.
ना ये टाइम है ना ये
Muhteşem. Şurada da çöp var.
एक घंटा तो लागी है।
Burada da toplanmış çöpler var. Tek de gelinebilirmiş. Çok güvensiz değilmiş ama e, turla gezmek hele benim gibi tek başınaysanız daha mantıklı. Aman tanrım, bu nedir? <laughs> Bu nedir böyle? Hello. <laughs> Namaste. <laughs> Burada böyle bir danamız var. Çok tatlısın. Is this belong to
Some person. This is for the Eid.
person? Is this a house?
No, it's like a restaurant, the same, which we have seen already.
Ha. Burada da bir restoran varmış. Bu keçi de restoranınmış. Burada bakıyorlar. <laughs> Bu da buradaki restoranın keçisi. Aman tanrım, çok garipsin. Her şeyleri bir garip bunların. Kaşınıyor galiba. <laughs> Thank you. Thank you.
I think he likes you.
Maybe my outfit. Thank you. Ya her şey aşırı pis ve aşırı sinekli.
Here they make something which you use every day in the morning. What do you think?
Aha.
Come here.
Burada
These are the things they are making every day. Like you use every day in the morning. What do you use every day in the morning to get fresh yourself?
water, <laughs> soap.
Okay, water with water, soap.
Ah, okay.
They make a black soap here. Actually, they make soap. They don't make here.
Aha.
You can say it's they make uh, like in different city.
Aha.
They just purchase from different city, different states, and this soap is only for washing dishes, not for clothes, not for body, not for hair.
Aha. Ah, just for dishes.
They're just for dishes. Otherwise, you lose your hair, you know.
Okay. Okay. <laughs> Burası da sabun yapılan bir yermiş. Bu yaptıkları sabunmuş ama sabunlar sadece bulaşık yıkamada kullanılıyormuş. Vücut temizliğinde ve kıyafet temizliğinde kullanılmıyormuş. Bu abiler de burada çalışıyor. <laughs> Kolay gelsin. Thank you very much.
You are not only the shy guy in a camera, like all Dharavi.
Yeah. <laughs> We all shy here.
Yeah.
Bye bye. Abi yıkanıyor. Öyle. Herkes kafasına göre takılıyor.
Chopping. They're grinding the plastic inside to make a tiny pieces.
Aha. Burası da plastik ayrıştırılan bir yer. Plastikleri eziyorlar. Bu plastikler de yandaki odada ayrıştırılıyor. Burada bir sürü plastik var. Abiler çalışıyor. Zaten ses duyuyorsunuz, çok fazla geliyor. Burada plastikleri ayrıştırıp geri dönüştürüyorlar.
अंदर कोई है?
Burada yatan bir abimiz var. Şimdi içeriye gireceğim. Beni ne bekliyor acaba?
Heavy. It looks heavy.
Beni ne bekliyor girsem?
Okay, so wait. Oh, it's a fan and uh, light is okay, right?
Yeah, I think so. Burası da plastiklerin ayrıştırıldığı, plastiklerin bölündüğü bir oda. Bu e, bölgede aslında plastik işinde en az para varmış. E, maaşlı olarak çalışıyormuş insanlar. Maaşlar da yüz yüz yirmi dolar arasında değişiyormuş plastik işi yapıyorsanız. Ama kumaş boyama falan gibi daha değişik işler yapıyorsanız onların maaşları biraz daha yüksekmiş. Ama en fazla maaş ortalama yani iki yüz iki yüz elli dolar civarında oluyormuş. Ee, yani insanlar genel olarak burada az paraya çalışıyor ama şöyle bir artısı var. Eğer burada çalışıyorsanız böyle bir yer almanız gerekiyor. Aldığınız yerde de yatıp uyuyabildiğiniz için ve biraz önce gördüğüm üzere insanlar yıkanabiliyor aynı zamanda burada. Ee, eve para ödemiyor. Kira derdi yok yani. Hem çalışıyor, çalıştığı yerde de uyuyor. Öyle bir hayat yaşıyor yani. Burası da plastiklerin renklerine ve kalitelerine göre ayrıldığı bir yermiş. Çalışanlar şimdi öğle arasında olduğu için kimse yok.
Like this, and it's a new styles of that.
Düğün var galiba.
Uh, so they have like a, it's a new technology of doing embroidery without using the machines to.
Burası da kumaşların işlendiği, kumaşlara böyle taş yapıştırılan bir yermiş. Hello.
If you want, you can walk behind them.
Can I go?
Yeah, go for it.
Can you hold my bag? Okay, enough.
Thank you. She got my bag. Ah, thank you so much. Thank you very much. Çöp içinde. Hello. Bu ayakkabıları giydim ki atarım belki ya da yıkarım duşta. Aşırı iğrenç bir koku var burada. Çok kötü bir koku var. Burası da karton ayrıştırılan bir yer. Çoğu yer kapalı bugün pazar olduğu için çalışmıyor insanlar. Ama çalışmasa da her yerde insan var. Ve tabii ki de her yer aşırı pis. Elektrik kabloları bu şekilde. Ee, burada elektrik sudan çok çok daha pahalıymış ve bu bölgeye e, aslında bütün gecekondu mahallelerine belirli saatlerde su veriliyormuş ve günde maksimum üç saat su veriliyormuş. O yüzden her zaman istedikleri gibi yıkanıp temizlenemiyorlar doğal olarak. Belki de ondan bu kadar pisler. Burada da abi sanatını konuşturuyor. Saç kesiyor. Slumdog Milyoner'in çekildiği e, tam olarak sokak burasıymış.
अरे नहीं हो, वो बात नहीं है, time ही नहीं मिला वाकई।
Yani çocukların koştuğu, oynadığı sokak tam olarak bu sokakmış.
और ठीक हो?
Zaten burası da o film sayesinde ünlü olmuş. Slumdog Milyoner sayesinde ünlü olmuş.
अब यहाँ
Aslında Hindistan'da iki binden fazla gecekondu mahallesi varmış ama burası dünyanın üçüncü, Asya'nın da en büyük ikinci gecekondu mahallesiymiş.
चलो तब ना।
iki kilometre alandan oluşuyor. iki kilometreden oluşuyor ve sizce ne kadar insan yaşıyor toplamda? Saçma ama iki kilometrede yaklaşık kayıtlı olan <laughs> en <laughs> benim turcum sağ olsun beni gezdiriyor.
I am her guide. I am not a follower, okay? <laughs> Don't take me wrong.
Ee, yaklaşık iki kilometrede kayıtlı olan bir milyon insan yaşıyormuş. Kayıtsız muhtemelen herkesi sayarsanız bence iki katına çıkar. Çünkü kimi nasıl kaydettireceksiniz? Öyle bir sistem olduğunu düşünmüyorum.
And normally people think I'm following her because of beautiful girl, but I'm a guide actually.
<laughs>
<laughs>
Beni takip etmiyor, benim turcum olduğunu söylüyor. <laughs> Sanki biz çok meraklıyız, takip etme olur.
How you to say namaste in uh, your language?
Merhaba.
What?
Merhaba.
Marhaba.
Merhaba.
Marhaba.
Namaste.
Namaste. Marhaba.
<laughs> Namaste.
Great.
Yine burada keçiler var.
Come this side.
Ah. Abim çalıştığı için. Çok tatlı. Her yer çöp ya. Yani bu atık ayrıştırmadan ziyade herkes eline geçen her şeyi <laughs> atıyor. Hello.
Look at this guy. How heavy he's gonna carry in his head.
Aa.
Around sixty, seventy kilograms.
Kafasıyla altmış yetmiş kiloyu kaldırıyor diyecek de diyor da kaldıramayacak sanki.
So, so we have a Hulk from Dharavi. <laughs>
<laughs> Indian Hulk.
Indian Hulk.
Uhu.
So sixty-seven kilogram of this bag.
altmış yedi kilo geldi kafasındaki. Kendisini tartıyor, önce darasını alıyor, sonra üstündekine kadar ona bakıyor. Kafasıyla yetmiş kilo.
Hi.
Hello. Teyzenin kıyafeti çok tatlı. Duvar kağıtçı.
We have a carpet business here. We have motorcycle, small showroom, and so many businesses. So Dharavi have around uh, five thousand small scale industries, and so many workers are working and living here.
Ee, geçen gün Instagram'a düşen çöpten görünmeyen derenin şu anki hali. Herhalde biraz utanmışlar ki toplamışlar çöpleri. Ama yine her yer iğrenç derecede çöp. Rezalet.
Okay. <laughs>
Hello.
You have to be careful while crossing Follow me, stay with me.
Ciao. Buradan ölmeden çıkacağım inşallah.
This side, come this side.
Turcu abi beni koruyor ama
This side.
başardım. <laughs> Başardım. Bu bir başarı.
We did it.
<laughs> Yok ya, hani ne kadar aklımda oturtmaya çalışsam da insan sürekli nasıl bu şekilde yaşar, bu pisliğin içinde yaşar ve hayatta kalabilir, çok garip geliyor. Yani yaya yolu falan zaten yok ve arabalar durmuyor asla biri karşıdan karşıya geçerken, ama garip bir şekilde hello, garip bir şekilde hiç kaza da olmuyor. Yani değişik. Merhaba. Burası da derilerin işlendiği, yapıldığı yermiş. Deriler buraya geliyormuş. Böyle. Merhaba, ne yapıyorsun? Kurutuluyormuş. Sonra boyanıyormuş. Böyle şekil veriliyormuş. Ee, iki bin on beş, yani belli bir zamana kadar burada böyle sahte ürünler yapılmak için kullanıyormuş, kullanılıyormuş bu deriler. Abi varmış, abiyi görmedim. Merhaba, uyuyor galiba. Ama, e, şimdi artık Dharavi adıyla kendi markalarını oluşturmuşlar. Burada ürettikleri deriyle kendi markalarından eşyalar yapıp, ürünler yapıp satıyorlarmış. Mağazada böyle. <laughs> Ve bu da benim <laughs> turcum. <laughs>
Namaste. <laughs>
Burası da derilerin yıkandığı yermiş. Ee, çamaşır makinesini göstereceğim şimdi. <laughs> Gördüğünüz, görebileceğiniz en büyük çamaşır makinesi herhalde. Şu makinenin sistemi, onu çalıştıran motor ve şu da çamaşır makinesi. Derileri bunun içine koyuyorlarmış. Ay şöyle <laughs> göstereyim. Burada yatıyorlardır da sanki bence. Ev gibi. Derileri bunun içine koyuyorlarmış. En az beş yüz kilo, en fazla bin beş yüz kilo alıyormuş bu makine. Ee, sekiz saat boyunca kimyasal ekleyip yıkama yapıyorlarmış ve deriler kirlerinden ayrılmış oluyormuş. Çok garip bir yer. Yani hijyene verilen öneme dikkat çekiyorum. sekiz saat boyunca deri yıkıyorlar.
Hindistan'da ünlü oldum.
You from Turkey?
Yeah, I'm from Turkey. You from here?
Yeah, India.
Hı. O derilerden çanta yapıyorlar, cüzdan yapıyorlar. Burada satıyorlarmış. Dharavi markasını bulabileceğiniz tek yer bu dükkanmış. Yani dışarıda bulamıyormuşsunuz Mumbai'de ya da Hindistan'ın herhangi bir yerinde. Ve e, şimdi göstereceğim abi başlatmış bu işi. Cebinde sadece yüz rupisi varken başlamış ve şimdi bir milyoner olmuş. Bir başarı öyküsü. Bu çantalar sadece burada satılmasının amacı da insanların önce bu çevreyi ziyaret etmelerini, sonra da gelip buradan alışveriş yapmalarını istiyorlarmış ki buraya turist çekmek istiyorlarmış. Güzel şeyler var gözüküyor. Birazcık inceleyelim. Şu ortasında da kalp dedi ama bence kalbe pek benzemiyor. Yani <laughs> şöyle çekersem belki kalbimsi bir ablem yapmışlar. Dokununca bence çok kaliteli geldi mi? Az kaliteli geldi <laughs> yani. Ama işte burada bu kadar oluyor herhalde. Buradaki işin sahibi bu abi bayağı ünlüymüş. Bunun hakkında belgesel yapılmış. Çekeyim. Buraya gelirseniz bu abiyle röportaj yapabiliyormuşsunuz. O zaten seviyormuş konuşmayı. Ama ben şu anda ne soracağımı bilmiyorum. Yani hiç bir fikrim yok adam hakkında. Hiç görmedim, hiçbir şeyini izlemedim.
Do you like to play cricket? One ball, two ball?
I never play.
If you want, you can try one. You?
I don't know how to.
Just hit the ball.
<laughs> I don't think it's a safe idea.
It's not a heavy ball. It's very kind of a plumpy, very softer.
You wanna try? If you don't want to, you can go.
Oh, no thank you. Yeah, yeah, we can go.
Uh, the guest, I think, I'm not sure if he's from. Yeah, I think they're from Germany. For them also, it's very different.
Kaos. Kaos, kaos. Tek kelime, hayır iki kelime. Çöp ve kaos. Burayı anlatabileceğim.
Oh, R one five.
Buradan bir şeyler alsam mı akşama pişirmeye? Ya çok garip.
This is the market of, uh, Dharavi to have so many things.
Burası da marketmiş. Yani pazar, bizim pazar görebildiğimiz. Ben de market sanki.
Wedding hall and other things.
Hmm. Her şey var gibi.
So here is a supermarket. If you wanna buy something, cold drink, Coke. Should I, you know, get something from here?
<laughs> Yeah, we can. Kızlar çok tatlı. Hello. Şimdi buradan içecek bir şeyler alacağım. Çünkü hava otuz altı derece ve ben hiçbir şey içmemeye çalışıyorum. Sebebini anlamışsınızdır. Ama artık dayanamıyorum. Soğuk bir şeyler içmem gerekiyor. Yoksa öleceğim. Ölüyordum. Buradan trenle e, çamaşırhaneye gideceğiz. Ben aralarının bu kadar uzak olduğunu ve trene bineceğimizi bilmiyordum. Bakalım bir de trene binelim.